Kapatıyorum.
Ordu'da arıcılık üç bin beş yüz aktif arıcımız, altı yüz bin kovan varlığımız ve on dokuz bin ton bal üretimiyle bal üretimi bakımından birinci, koloni varlığı bakımından ikinci sıradayız. Tabii ki e, bu ayların bu şekilde gitmesi bizleri e, fazlasıyla zaten tedirgin ediyor. Yani e, kış mevsiminde artık arılarımızın uyuması gerekiyordu ama zaten şu ana kadar da öyle bir kış e, şeyi oluşmadı. Yani gerçekten de sürekli havaların şey gitmesi arıyı da yalancı bahar havasıyla da uçmasına neden oluyor. Kovandan çıkan arılar da e, sabah ve akşam saatlerinde e, kovana dönüşlerinde falan mutlaka e, sıkıntı yaşıyor. Dışarıda arı dışarı çıkan arı kovanını bulmakta zorlanıyor ve koloni kayıplarına da bu e, neden oluyor. E, yani şu ana kadar e, bize gelen çok aman aman bir şey yok ama e, ya bundan sonraki süreçte de mutlaka koloni kayıpları da yaşayabiliriz. Hani önümüzdeki sezon içinde e, yani bahar e, yani kış şartları e, bahara doğru kayarsa da mutlaka önümüzdeki sezonda etkileyecektir. Yani e, burada da baktığımızda zaten e, doğanın da kar yağmadığı zaman, işte yeterince yağmurunu almadığı zaman, yani e, bir mevsim mevsimi yani mevsimsel olarak mevsimi yaşamadığımız zaman bu sıkıntılar mutlaka ilerisi için sıkıntı olacaktır. Şimdi zaten e, arıcılarımız zaten on birinci ayda işte e, yayladan geldiklerinde arılarının içine işte e, kışlık yiyeceği balı bıraktılar, ilaçlamasını yaptılar. Ama e, o şu andaki bizim hava şartlarına çok da yapacağımız bir şey yok zaten. Yani e, arının bu aylarda tabii ki çok uçmaması gerekir. Yani e, şey alma, mevcut kaybı yaşamaması için. Aslında o bizim arıcılarımızın elinde olan bir etken değil yani iklim koşulları. Aşırı arının uçması bir mutlaka yani koloni kayıplarına ve arının mevcudunun azalmasına neden oluyor. Bu da tabii ki ilerleyen sürede arıcılarımızı mutlaka etkileyecektir.